Merhaba, on bir Haziran A Y T tarih yanıtları ile beraberiz. Öncelikle sosyal bilimler bir kısmının yanıtlarıyla başlıyoruz. yirmi beşinci sorumuz bizim insanın ilk, insanlığın ilk dönemleriyle ilgili bir soru. Baktığımız zaman Çayönü, ki Çayönü bizim ilk köy yerleşmesi, yerleşmemiz. İlk dönemlerde insanlar domuz, geyik, keçi avlamışlar. Yani tüketici bir toplum. Çayönü kazılarında milattan önce sekiz bin beş yüz yıllarından kalma buğday ve baklagiller varmış. altı binlere geldiğimizde ise Çayönü'de yaşayan insanların tarımdan elde ettiği bir beslenme şekline geçtiğini görüyoruz. O zaman hangileri doğru olabilir diye bir soru sormuş bize. Bakalım beslenme alışkanlıkları zamanla değişmiş mi? Evet. Önce et ağırlıklı beslenirken şimdi tarımdan elde ettikleri e, ürünlerle besleniyorlar. Üretim faaliyeti görüldüğünü, evet tarımdan elde edildiği anlaşılan bulgular olduğuna göre artık üretim var demektir. O yüzden yanıtımız bir ve iki olacaktı. Unutmayınız, avcılık tüketici bir toplum tipidir. Ee, ama tarımdan ürün elde ediyorsan, topraktan bir şeyler elde ediyorsan sen artık üretici kimliğe ulaştın diyoruz. yirmi altıncı sorumuz Cengiz Han'ın torunundan bahsetmiş. Hulagü e, Bağdat şehrini işgal ederek Abbasi Devleti'ne son veriyor. Abbasi ailesinden El e, e, Müstansır Memlük Sultanı Baybars tarafından Kahire'de halife ilan ediliyor. Biliyorsunuz İslamiyet'te artık çok fazla e, mezhep ortaya çıkmış durumda son dönemlerinde ve e, burada Abbasilere inanıyorduk biz Türkler olarak, o halifeye bağlılığımızı bildirmiştik. E, Moğolların buna son vermesi ve Memlüklerin, ki Memlükler bir Türk devletidir, halifeyi alıp Kahire'de onu halife ilan etmesi hilafet kurumunun Türklerin himayesine yani korumasına girdiğini gösterir. O yüzden yanıtımız beş. Hükümdar iktidarı Allah'ın bir lütfu olarak görmeli ve ona göre davranmalıdır. Ülkenin refah düzeyini yükselterek ülkeyi bayındır hale getirmeli, bilge ve akıllı olmalı, adaletli hükmetmelidir demiş. Nizamülmülk'ün bu ifade ile bahsettiği eser hangisidir diyor. Nizamülmülk'ün yazdığı eseri bence hepimiz artık biliyoruz. Siyasetname adlı eseri oldukça önemlidir. Büyük Selçuklu döneminde kaleme almıştır. Diğer eserler Karahanlılar döneminde ilk Türk İslam edebi eserleri olarak karşımıza çıkıyordu. İşte Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından yazılan bir siyasetnameydi. Atabetül Hakayık, Divan-ı Hikmet ve Divan-ı Lügat-ı Türk de o dönemde önemli eserlerden birkaçıydı. Kutadgu Bilig siyasetname niteliğini gösterdiği için onu ayrıca belirttim.
Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyıldaki durumu hakkında Sedat Öğretmen şunu söylüyor. Kısa bir savaşı noktalayan bu anlaşma Habsburglar için onur kırıcı, Ruslar için düş kırıcı, yıkıcı, Osmanlılar için rahatlatıcı olmuştur. Osmanlı Devleti en güçlü düşmanı karşısında bir kuşak sürecek bir rahatlamaya kavuşuyordu. Acaba diyor bu bahsettiği anlaşma hangisidir? Bizim son kez, bakın son kez toprak kazandığımız anlaşma, son kez başarı elde ettiğimiz, artık aa, acaba eski gücümüze kavuşur muyuz dediğimiz anlaşma Belgrad Anlaşması'dır. Bu yüzden bu önemli. Zaten Karlofça ve Küçük, Küçük Kaynarca çok kötü anlaşmalar. Pasarofça aynı şekilde artık kötü olduğumuz gösteren anlaşmalardı. O yüzden Belgrad'ı bilmemiz lazım. Westfalya Anlaşması neyi sağladı? Westfalya Anlaşması Avrupa hukukunun doğuşunu sağlamıştı, değil mi? Çok önemliydi. Aynı zamanda artık daha laik, hatta seküler rejimler karşımıza çıkıyordu. Fransız İhtilali ise yine milliyetçilik kavramını ortaya çıkartmıştı ve bireyin öneminden bahsettiği için hukuk alanında da artık hukuk üstünlüğü, bireysel özgürlükler ön plana çıkmış diyorduk. O zaman hangisi buna bir e, ortak özellikten bahsedebiliriz diyor. Ben her ikisinde de artık din baskısından uzaklaşıldığını ve bireylerin önem kazandığını, dolayısıyla devletlerin artık daha içe döndüğünü, kendileriyle ilgili sorunları çözmeye başladıklarını görüyoruz ve ulus devlete geçişe büyük bir katkıdan bahsediyoruz. Yanıtımız A şıkkı olmalıydı. Evet, sebep sonuç sorusu var burada. Haçlı seferleri düzenlenince önemi artıyor. Coğrafi keşiflerle bir durgunluk başlıyor ve yeniden önemi artmış. Acaba ne olmuş olabilir diyor. Akdeniz'i yeniden hareketli hale getiren şey ne? Tabii ki Mısır tarafında. Kızıldeniz ile Akdeniz'de birbirine bağlayan Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla oradaki güzergahın daha kısa sürede ulaşım sağlaması etkili olmuştur. Yanıtımız D şıkkı. bin dokuz yüz on yedide İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa katılan Amerika'da Wilson tarafların çıkarlarını gözettiğini iddia ederek on dört maddelik bir bildiri yayınlıyor. Neler diyordu işte bunda? Herkes kazandığı yerlerden çekilecek, savaşta kazanan, kaybeden herkes barışçıl bir yollarla yollarını ayıracak, bir barış ortamı hazırlanacak demiştir. Hangisi yer almıyor peki bu ilkeler içerisinde diyor. Osmanlı Devleti'nde demokratik bir yönetim. Arkadaşlar Wilson ilkeleri uluslararası bir belgedir. İç ilişkilerle, iç siyasetle ilgili e, herhangi bir madde bulunmaz. Sadece bizim için değil, başka devletler için de iç siyaseti ilgilendiren bir maddeden bahsetmiyoruz.
Bir tablo vermiş bize. Hangisinin söylenmesi doğrudur? Birinci İnönü Batı cephesinin ilk mücadelesinin verildiği yerde. Sakarya ise sondan bir önceki mücadelemizdi. Bize burada sayılarını vermiş askerlerin ve gördüğünüz gibi Sakarya'da ciddi bir artıştan bahsediyoruz. Ee, ve silah teçhizat konusunda da bir gerileme olsa da e, işte yine de bir küçük değişiklik var. O zaman Batı cephesinde Türk birliklerinin durumunu gösteren tablo ile ilgili hangisi söylenir? E, katılım çoğalmış mı? Evet, subay sayısından ve er sayısından bunu görebiliyorum. Batılı devletlerden destek alındığı. Gördüğünüz gibi bu tamamen bizim elde ettiğimiz topraklarla alakalı bir e, üstünlükle alakalı bir durum. O yüzden bununla ilgili bir sıkıntı yok. Lojistik gücün arttığını, uçak ve top gelmiş, makinalı tüfek gelmiş. Bunlar yerine daha gelişmiş bir anlayış varsa evet, lojistik destek de söz konusu diyoruz. otuz üçüncü soru hangisiyle direkt olarak ilgilidir? Milletimin diyor, İstiklal Marşı'ndan bahsediyor, bayrağımdır diyor, özgürlük olmalıdır diyor. Direkt olarak hep millet üzerinden gittiğine göre milliyetçilik olacak. Çok kolay. İlkelerden mutlaka soru gelir arkadaşlar. Kaçırmamanız lazım çünkü gerçekten çok kolay. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi dokuzda yaptığı bu konuşma hangisine zemin hazırlamıştır diyor. Biliyorsunuz biz yirmi dokuz yılına geldiğimizde yeni bir devlet kurmanın sancılarını yaşıyorduk. Yapılan inkılaplar toplum tarafından bazı kesimlerce kabul edilmiyordu. Dışarıda da İkinci Dünya Savaşı tehdidi vardı ve milletler arası barış havasını korumak istiyordu. Peki bu dönemde milletler arası barışı korumak amacıyla temin edilmiş cemiyetin adı neydi? Milletler Cemiyeti. O yüzden yanıtımız A şıkkı olmalıydı. Teşekkürler.